Değerli arkadaşlar, 1 Kasım'a 6 gün kaldı. Zor bir süreçteydik. Artık sonuna geldik. Tünelin sonuna doğru yaklaştık. Hani yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik derler ya, sonuna geldik. İnşallah sonucu hayırlı olur. Memleketimiz için, Akhisar'ımız için, bizler için, sizler için, herkes için hayırlı olur. Biz sahalardayız. Yaklaşık geriye doğru 2 aydır sahayı, sokağı, hemen hemen 17 ilçemizi net şekilde dolaştık. Milliyetçi Hareket Partisi için gerçekten ufuklar çok güzel neticelerde olacak. Özellikle biz Manisa'yı tabii tahmin edebiliyoruz. Diğer illeri ve ilçeleri görme şansımız fazla yok. Ama Manisa için gerçekten Milliyetçi Hareket Partisi için güzel sonuçlar çıkacağına inanıyoruz. Tabii biz ikinci sırada bir milletvekili adayı olarak sonuçta eğer çok büyük bir aksilik olmazsa anketlerde zaten belli. Biz kesinlikle Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. Ancak biz Büyük Millet Meclisi'ndeyken ve ikinci sıradayken burada biraz önce başkanımız bir büyüklük gösterdi. İlçe yönetimine teşekkür etti bu sıralar için ama biz asıl teşekkürü Akhisar'da bulunan bütün sivil toplum örgütlerine yapıyoruz. Bizim bu ikinci sırada bulunmamızın en büyük nedenlerden birisi Bakkallar Odası da içinde olmak üzere Akhisar'da bulunan bütün sivil toplum örgütleri Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne Akhisar'dan Akhisar'ın potansiyelini de anlatarak Akhisar ve çevresindeki Interland'ı, yani Soma'yı, Kırkağaç'ı, Gördes'i, Gölmarmara'yı, buradaki gücü, büyüklüğü, ekonomiyi, nüfusu, seçmeni anlatarak Akhisar önemli bir konumdadır. Dolayısıyla Akhisar'dan iyi bir sıradan, seçilebilecek sıradan bir milletvekili gitmesi gerekir diye bir metnin altına imza atıp, ortak bir metnin altına imza atıp bunu Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne ulaştırmaları tabii ki Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde bir algı oluşturmuştur. Dolayısıyla onlar da sivil toplum örgütlerinin bu birlikteliğini bir arada görünce bu sırayı bizlere Milliyetçi Hareket Partisi'ne vermişlerdir. Bu manada kendilerinin, yani sivil toplumun burada çok büyük gücü vardır. Biz kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Burada sivil toplum örgütlerinin biz zaten geçmişte de gücüne inanıyorduk. Burada bu olayla da bu teyit edilmiş oldu. Şimdi değerli arkadaşlar, sonuçta 1 Kasım'dan sonraki süreçte tabii ki meclis çalışmaları başlayacak. Bizim hedeflerimiz şunlar.
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de Akhisar'da ya da bölgede, bölge derken Manisa'dan bahsediyoruz. Bölgede ne kadar sivil toplum örgütü varsa, oda varsa, dernek varsa biz onlarla birlikte ortak aklı kullanarak sorunların çözümü noktasında birlikte hareket etmeyi düşünüyoruz. İlçe başkanlığımız döneminde de böyle yürüdü. Bundan sonra da böyle yürüyecektir. Biz hiçbir zaman sizin dışınızda olmayacağız. Sürekli sizin içinizde olacağız. Sizin sorunlarla ilgili çözüm önerilerinize sürekli açık olacağız. Bu böyle bilinmesi gerekir. Çünkü geçmişte böyle yaptık. Yine de bu aynı şekilde devam edeceğiz. Bakkallarla ilgili seçim beyannamemizde bir proje var. Basitçe ondan anlatayım. Alanlarda anlatıyoruz. Belki duymayan hemşerilerimiz de olabilir. Bizim seçim beyannamemizde sizleri ilgilendiren en önemli hususlardan birisi, tabii ki hepsi ilgilendiriyor da en önemli hususlardan birisi Hilal Kart uygulamamız var. Hilal Kart uygulaması şu: muhtaç durumda olan vatandaşlara, ihtiyaç sahibi olan vatandaşlara bu bildiğimiz kredi kartları gibi kart tahsis ediyoruz. Onun içine her ay yüklüyoruz. Bu vatandaşımız sadece mahallenin bakkalından, sadece ama zincir marketlerde kesinlikle gelip kullanamıyorlar o kartları. Sadece mahallenin bakkalından aylık 700 lira, 750 lira ne yüklenecekse, şu anda rakamı biz telaffuz etmeyelim. O ihtiyaç sahibi hemşerimize, vatandaşımıza veriyoruz. Sadece mahallenin bakkalından o kartını kullanıyor. Dolayısıyla geçmiş dönemlerde yaşandığı gibi birilerinden gelecek poşetteki, torbadaki makarnaya, bulgura, pirince insanlar ihtiyaç duymayacak. Bakkala gidecek, belki şampuan alacak, belki tıraş bıçağı alacak, belki torununa çikolata alacak, belki ıslak mendil alacak. Yani ne ihtiyacı var? Belki sabun alacak. Ne ihtiyacı varsa, çünkü biz insanlarımızın onurlu ve gururlu şekilde yaşamasını istiyoruz. Yani oradan gelecek paketten ne çıkacak diye beklememesi gerekiyor o insanlarımız. O insanlarımız daha çok ekonomik olarak zor durumda, yaş olarak da ileri durumda olan insanlar. Biz onlara bakmak zorundayız. Onlar bizim her şeyimiz. Onlar geçmişte belki bizim bu durumlara gelebilmemiz için zamanında çalıştılar, vergiler ödediler. Biz onların verdikleri vergilerle yapılan okullarda okuduk. Verdikleri vergilerle maaş alan öğretmenler bizi yetiştirdi. Ben bana sahip çıkan, bizlere sahip çıkan Akhisarlara, sivil toplumun bütün temsilcilerine ayrı ayrı yine teşekkür ediyorum.
Her alanda söylüyoruz. Tabii ki sizler de rey sahibisiniz, aileleriniz var, eşiniz, dostunuz var. Yani ikinci sıradaki bir adayı sahipsiz bırakmayacağınızı düşünüyoruz. Hani diyor ya yerli ve milli aday diyorlar. 500 yerli mi? Burada Akhisar'dan %100 yerli, %100 Akhisarlı aday arkadaşlar burada. Umarım bütün Akhisar bize sahip çıkacak. Biz zaten akşamları toplantılarda bunları anlattığımızda bütün hemşehrilerimiz var gücüyle arkanızdayız diyorlar. Sizlerden de aynı desteği bekliyoruz. Zaten bu misafirperverliğiniz onun bir ifadesiydi. Bu manada teşekkür ediyoruz. Ben gerek basın aracıyla gerek sizler aracıyla buradan bütün hemşehrilerimize bir pazar, bu son seçimden önceki son pazartesi yapıyoruz. Herkese ayrı ayrı selamlar diliyorum. Herkese iyi haftalar diliyorum. İyi hafta başları diliyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Akhisarpress.com, Akhisar'ın en güncel haber sitesi.